İyi akşamlar. Ben yiyecek bir şeyler rica edeceğim. Hamburger olabilir. Bir de Akdeniz salatası. Hamburger. Meyve suyu. Portakal. Yalnız mümkün olduğu kadar çabuk lütfen. Sabahtan beri bir şey yemediğimi hatırladım. Teşekkürler.
Merhaba.
Ne işin var burada? Niye geldin?
Nasıl olduğunu görmek istedim.
Hem etrafımız gazeteci kaynıyor diyorsun, hem kalkıp peşimden geliyorsun. Takip etmişlerdir şimdi. Bu tedbirsizliği nasıl yaptın?
Aşağıdaki restorana yemeğe geldim. Çetin Özder'le. Bu gece yemeğe çıkalım deyince özellikle seçtim burayı. Kimse arada yukarı çıkacağımı tahmin edemez.
Sana inanamıyorum.
<laughs> Evet. Güzelmiş. Ama burada çok kalmayı düşünmüyorsun herhalde.
Evet, çok kalmayacağım. Ama eve de dönmeyeceğim. Başka planlarım var.
Nihal ameliyat olmuş. Kolu iki yerden kırılmış. Çivi takılmış. Konuştum biraz önce, iyiymiş şimdi.
Geçmiş olsun.
Morali de yüksekmiş. Önemli olan o. Behlül bir saniye bile nişanlısının yanından ayrılmıyormuş tabii.
Çok iyi.
Onların da planları değişecek haliyle. Nihal bu gece düğün tarihini öne çekeceklerini söyledi. Söylentilere son verebilmek için daha hızlı hareket edecekler. Bir süre gözden kaybolacaklar. Ortalık durulana kadar baş başa bir yerlere giderler. Etraf sakinleşince döner evlenirler. Herkesin ağzı kapanır böylece.
Sen yazdın senaryonu.
Hayır. Yemin ederim doğru. Ziyagillerin toparlanması için en mantıklı yol bu çünkü.
Şu anda bütün dikkatler mecburen Nihal'in üzerinde. Ama Adnan'ın da sana böyle bir şey teklif edeceğini düşünüyorum. Bir süre gözlerden uzak olmak size de çok iyi gelecek.
Biz diye bir şey yok artık. Bitti.
Saçmalama. Tamam, uğradığın hakaret karşısında çok doğru bir duruş sergiledin. Sessiz kalacak değildin tabii. Haklı olarak koydun tavrını. Ama bu kadar yeter. Daha ileri gitmenin hiç alemi yok. Bu sana çok bir fayda sağlamayacağı gibi büyük zarar verir.
Karışma anne, yeter. Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum.
Öfken mantığının önüne geçmiş durumda. Biraz sakin düşünürsen söylediklerimin hepsine hak vereceksin. Dönüp arkanı gidersen ne olacak Bihter? Bir süre sonra herkes kendi hayatına dönecek. Adnan Nihal'le Behlül'ün evliliğine konsantre olacak. Gündeminden çıkacaksın yavaş yavaş. Sonra o sensizliğe alışacak, sen de yalnızlığa. Aklını başına topla. Adnan çok pişman şimdi. Seni geri kazanabilmek için yapmayacağı şey yok. Bu fırsatı iyi değerlendir. Adnan'ın dikkati dağılırsa bütün şansını kaybedersin.
Teşekkür ederim.
Ben de kalkayım artık. Aşağı ineyim. Çetin merak etmiştir.
Bence de.
Adnan'a karşı incinen gururunu kurtardın. Ama bu tavrını sürdürürsen yakında ayaklar altına almak zorunda kalırsın. Bu da sana hiç yakışmaz. Aklını başına topla. Bu şansı iyi kullan.